Abdest nasıl alınır? Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya şeklinde niyet ettikten sonra besmele çekilmelidir. Eller yıkanır, parmakta yüzük varsa çıkarılır ve eller tüm parmak araları ve parmak ucunu ıslatacak şekilde bileklere kadar 3 defa yıkanır. Ağız çalkalanır, sağ el ile ağza 3 kere su verilir. Her defasında ağız iyice çalkalanarak ve gargara yapılarak temizlenir. Burun yıkanır, yine sağ el kullanılarak buruna su verilir, sol el ile sümkürülür. Bu işlem 3 defa tekrarlanır. Yüz yıkanır. Alında saçların bitiş yerinden çene altına ve kulakların altına kadar yüzün her yeri iyice yıkanır. Bu işlem 3 defa gerçekleştirilir. Kollar yıkanır. Sağ koldan başlayarak dirseklere kadar 3 defa yıkanır. Daha sonra sol kol yine dirseklere kadar iyice yıkanır. Baş meşedilir. Sağ elin içi ve parmaklar baş ucuna koyulacak şekilde başın 1/4'i yıkanarak meşedilir. Kulaklar yıkanır. Ardından her iki el ıslatılır ve serçe parmaklar yardımıyla kulakların içi temizlenerek meşedilir. Daha sonra kulakların arkası da baş parmaklar yardımıyla temizlenir. Boyun meşedilir. Kulaklardan sonra boyun baş ve serçe parmakları kullanmadan yüzük, orta ve işaret parmaklarıyla parmakların tersiyle meshedilir. Ayaklar yıkanır. Son aşamada sağ ayaktan başlanarak ayaklar yıkanır. Sağ ayağın topuk kemiğine kadar ve parmak aralarına kadar detaylıca yıkanır. Daha sonra aynı işlem sol ayak içinde yapılır ve abdest tamamlanır. 2 rekatlık bir namaz nasıl kılınır? Namaza başlarken ilk olarak niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır. Eller bağlanır ve namaza başlanır. Erkekler göbek altında sağ eli sol elin üzerine bağlarlar. Bayanlar göğüs üzerinde sağ eli sol elin üzerine koyarlar. Birinci rekat Sübhaneke okunur, Euzü Besmele çekilir, Fatiha suresi okunur, Namaz suresi okunur, Allahu Ekber diyerek rükûa eğilinir ve 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan doğrulurken Semi Allahu limen hamideh, tam dik durunca ise Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek 2 defa secdeye gidilir ve 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la denir. Allahu Ekber diyerek kıyama geçilir. Yani ayağa kalkılarak ikinci rekata başlanır. İkinci rekat, besmele çekilir, Fatiha suresi okunur, namaz suresi okunur. Allahu Ekber diyerek rükûa eğilinir. Allahu Ekber diyerek 2 defa secdeye gidilir. Kade-i ahire yani son oturuşa geçilir. Oturuşta Ettehiyyatü okunur. Allahümme salli okunur. Allahümme barik okunur. Rabbena atina okunur. Rabbena firli okunur. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye ilk önce başımız sağa çevrilmiş ve gözler omuza bakacak şekilde selam verilir. Sonra da aynı şekilde sola selam verilerek namaz tamamlanır. 2 rekatlık bir namaz genel hatlarıyla anlattığımız gibi kılınır.
Nitekim her vakit namaz, namazların sünnetleri ve farzları, erkeklerin ve bayanların farklı kılması gibi ayrıntıları ilgili bağlantılarımızı takip ederek öğrenebilirsiniz.